Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde gate ve multigate'i işleyeceğiz. Gate'i çağırıyorum. Gate adından da anlaşılacağı gibi bir kapı gibi çalışıyor. Bir tane çıkışımız var. Bir de girişimiz var. Girişimizden akış geliyor. Eğer kapımız açıksa çıkış veriyor. Eğer kapımız kapalıysa çıkış vermiyor. Kapımızı da buradan open close toggle'dan yönetiyoruz. Hemen bir buraya E tuşunu atıyorum. E tuşunu atadım. Hemen deneyelim. Evet, atadım şimdi. Şöyle buraya da O tuşu, C tuşunu alıyorum close için. Buna da T. Evet. Şimdi ne yaptık? Enter girişe E'yi bağladık. Açma tuşu O yaptık. Kapama tuşu C yaptık. Toggle'sa buysa kapalıysa açıyor. Açıksa kapıyor. Yani tam tersi çalışıyor. Bunu da T yaptık. Hemen deneyelim. Ekrana bir şey yazdıralım. Ne yazdıralım? Kapı açık diyelim. Evet. Oyunumu başlattım. E'ye bastım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadı. Çünkü kapımız kapalı. O'ya bastım. Kapıyı açtım. E'ye bastım. Kapı açık dedi. E'ye basıyorum sürekli. Kapı açık. C'ye basıp kapıyı kapattım. Tekrar E'ye basıyorum. Tekrar girmeme izin vermiyor. Çünkü kapı kapalı. T'ye bastım. Açtı. Tekrar T'ye bastım. Kapattı. Gate bu şekilde. Hemen hızlıca multigate'e bakalım. Multigate'te de aynı mantık ama azıcık farklı. Hemen hatta şöyle geri alayım, tuşlarımı silmeyeyim. Geri aldım. Gate ve yazdırmayı siliyorum. Multigate'i getiriyorum tekrar. Şimdi ne var elimizde? Bir girişimiz var. Ama birden fazla çıkışımız var. Hatta daha fazla çıkış ekleyebiliyoruz. Şurayı sileyim. Reset için R'yi çağıracağım. R tuşunu getireceğim.
Tamam. Gördüğünüz gibi iki çıkışımız var burada. Hatta daha fazla ekleyebiliyorum. 3 tane olsun. Birinci çıkışa 1 yazalım. İkinci çıkışa 2. Üçüncü çıkışa ise 3 yazalım. Yani aslında sıfırıncı çıkışa 1, birinci çıkışa 2, ikinci çıkışa 3 yazdık ama hatta öyle yapalım. Kapının numarasını direkt pinin numarasını verelim. 0, 1, 2. Evet. Sıfırıncı çıkış, birinci çıkış, ikinci çıkış. Hemen deneyelim nasıl çalışacak. Başlatalım. E'ye basıyorum 0. E'ye basıyorum 1. E'ye basıyorum 2. Ve devam etmiyor. Yani sırayla üçünü de çalıştırdı ama tekrar çalıştırmadı. Bunu tekrar çalıştırabilmek için şurada loop var. Loop tuşuna basarsam, yani loop tikini tıklarsam sürekli sırayla çalıştıracak. 0, 1, 2, 0, 1, 2 şeklinde. Peki reset ne işe yarıyor? Reset'i de hemen göstereyim. R'yi bağlamıştık zaten. 0, 1 yaptım. 2'ye basmadan R'ye bastım. Şu an tekrar E'ye bastığımda sıfırdan başlıyor. Yani bu sıralama devam ederken 0, 1, 2 şeklinde bu sıralamayı resetliyor. Tekrar sıfırdan başlamamızı sağlıyor. Başlangıç değeri eksi 1 yazıyor gördüğünüz gibi. Eksi 1 olduğu zaman baştan başlıyor. Random. Random'u da görelim. Loop'u kaldırıp görelim random'u. Sonra loop'la da görelim. Önce basıyorum. Gördüğünüz gibi 2, 1, 0 rastgele verdi ve devam etmiyor. Şimdi loop şeklinde verelim. O ayrıntıyı size söyleyeceğim. 1, 2, 0, 1, 2, 0, 0, 2, 1. Gördüğünüz gibi 1, 2, 0, sonra 0, 2, 1 verdi. Yani değerlerimizi rastgele veriyor. Yani sırayla random'u tıkladığımız zaman sırayla çalıştırmıyor. Rastgele çalıştırıyor. Fakat hepsini bitirdikten sonra, rastgele olsa bile hepsini bitirdikten sonra tekrar başa geçiyor. Yani 0, 1, 2'yi birer kere çalıştırdıktan sonra tekrar bize aynı değerleri vermeye başlıyor. Şu giriş indeksi de mesela 2'den başlatırsanız hep 2'den başlıyor. Random'dayken bakalım. 2 dedim.
2'den başlıyor. Yani random istiyorsunuz ama ilk değeri sizi belirlemek istiyorsunuz. O zaman bunu kullanabilirsiniz. Evet, Multigate de bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.